Biz Ebu Bekir radıyallahu anh gibi, Ömer gibi, Osman gibi, Ali gibi, Enes gibi iman ettiğimiz ayetleri sigortalı işçi gibi düşünemeyiz. Kim gibi iman ettiysen onun gibi düşüneceksin. Hasta yatağında son nefeslerini verecek Ebu Bekir ağır hasta radıyallahu anh. Medine'de de doktor var o zaman. Demişler ki, tabibe göründün mü? Göründüm demiş. Ne dedi sana? Her istediğimi yaparım dedi demiş. Her istediğimi yaparım ben. Onlar kimi kastediyor tabiple, <laughs> o kimi kastediyor? İman budur. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bu demektir. Bu noktaya gelen mümini kanser ezemez. Yaramaz çocuğu çıldırtamaz onu. Bu ayetlere iman eden mümin bir kadını şarapçı kocası bile ezemez. Allah'la beraber olanı kim ezebilir ki? Allah'ın müjdesi bu iman eden müminedir. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ.